Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere telefondan videolarınıza animasyonlu abone ol butonu nasıl ekleyebileceğinizi sizlere göstereceğim. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz 3 saniyenizi ayırıp abone olup bir de attığım her videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bizlere gerekli olan uygulama KineMaster. KineMaster'a giriyoruz arkadaşlar. Play Store'dan indirebilirsiniz bu uygulamayı. Şuradan yeni proje oluşturacağız arkadaşlar. Yatay bir şekilde oluşturuyoruz projemizi. Ve daha sonra medya kısmına basıp buradan istediğiniz bir videoyu seçeceksiniz. Abone ol butonu eklemek istediğiniz. Ben video seçmeyeceğim. Şöyle bir tane arka plan seçeyim gitsin. Yani fark etmez yani. Siz istediğiniz şeye ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz uzatalım arka planımızı. Sonra arkadaşlar şuradan katman işareti var. Buna basıp medyaya basıyoruz. Burada şöyle new folder diye ben bir tane dosya kaydettim ve burada abone ol butonumuz var gördüğünüz gibi. Size direkt download yani indirilenler klasörüne gelecektir. Bu dosyanın açıklamalarda linkini vereceğim, yani pardon dosya diyorum, bu videonun yani bu abone ol butonunun sizlere açıklamalarda linkini vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi ilk olarak bunun üzerine basıyoruz ve ardından yandan renk doygunluğu anahtarı diyor. Buna basıp sadece bunu etkinleştiriyorsunuz. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Sonra üzerine bir defa basıp şöyle biraz ileri alalım. Şöyle boyutunu ayarlıyorsunuz. Şu şekilde mesela iyidir. Sonra başa alıyorum ve izliyoruz. Gördüğünüz gibi isterseniz sesini de kısabilirsiniz. Şöyle. Veya isterseniz şu şekilde tam ekranda yapabilirsiniz. Kocaman bir şekilde. Şöyle mesela bu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela görüyorsunuz. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra daha sonra şuradan videonuzun üzerine basıp paylaş seçeneğinden şuradan galerinize kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde kısa bir yöntem, yani kolay bir yöntem. Zaten o abone ol butonunun da, pardon butonu diyorum, abone ol animasyon videosunun da açıklamalarda linki bulunuyor. Oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar bugün videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.